İnsanın hakikatini ruhunun derinliklerindeki ilahi değerler oluşturur. Bu hakikatler onun benliğini şekillendirir. İnsan istek ve arzularının arasında kaybolmuştur. Ardı arkası kesilmeyen istekler, insanı peşinden sürükleyen arzular öyle çepeçevre sarmıştır ki insanı kendi hakikatini göremez olmuştur. Allah'ı unutan insanı Allah kendisine unutturur. İnsanın en büyük felaketlerinden birisi kendisini unutmasıdır. Çünkü insan kendisini unutunca artık kaybolmuştur. Dünyaya dalmış, heva ve hevesin peşinde koşan insanın ruhu kibir, tamah, hırs, haset, rekabet, şehvet, hubbun nefs, makam sevgisi, mal, mülk, servet sevgisi gibi sıfatların arasında kaybolmuştur. İnsan ilahi hazineden kaynaklanan bir ruha sahiptir. Fani, geçici, aldatıcı, göz kamaştırıcı oyuncaklarla oynamaya dalarak bu ilahi hazineyi unutunca hem özünü kaybetmiştir hem de yolunu. İnsanın benliğini bulması bunları yok etmeden imkansızdır. Hem bu oyuncaklarla oyalanacak hem de kutsallara sarılacak. Bu mümkün değildir. Bunlar zaten özü bulmayı engelleyen faktörlerdir. Bunlarla birlikte özünü bulmaya çalışmak, bataklıkta çabalamak gibidir. Kaybolmuş insan kendisini unuttuğu için hakikatleri idrak edemez. Çünkü aklının önüne perde çekmiştir. Gözleri gerçekleri göremez, önünde perde vardır. Kulakları hak sözü duyamaz, perdeler vardır. Hakikati anlamayan, görmeyen, duymayan insan kaybolmuştur. Geceyi gündüze tercih eden insan kaybolmuştur. Kibri tevazuya tercih eden, tamahı kanaate tercih eden, cimriliği cömertliğe tercih eden, bencilliği fedakarlığa tercih eden kaybolmuştur. Kısacası dünyayı ahirete tercih eden kaybolmuştur. İnsanın kendisini bulması gerekir. Gaybet, gaflet ve gurbet vadisinden çıkması gerekir.
Öz benliğini bulmaz ise öğrendiği her ilim gafletini artırır, gurbetini çoğaltır, gaybetini uzatır. Öğrendiği ilim ona ışık olup gaflet, gurbet ve gaybetten kurtarmıyorsa, öğrendiği kelimeler, cümleler kuru bir edebiyattan başka bir şey değildir. İşte bundan dolayı eğitim, öğretimden önce gelir ki insan kendisini bulsun. Kur'an'ın ayetleri, hadisler, ariflerin sözleri, nefsi tezkiye etmenin, insanın kendisini eğitmesinin, öğrenimden önce geldiğini vurgulamaktadır. Çünkü insanın bireysel hayatında nefsani sıfatlar, rezail, kalbi tamamen çepeçevre sarar. Gurur, kibir, uç, riyakarlık, üstünlük taslamak, başkalarına üstün olma çabası hakim olur. Tezkiye olmazsa ilmi insanı azdırıp felakete sürükler. Kaybolmuş insan sınır tanımaz, duracağı yeri bilmez, haddi aşar, itidal ve adaletten çıkar. Kendisini merkeze koyar, kendisini ölçü, terazi ve mizan görür. İfrat ve tefrite düşer. Toplumsal alanda kavga ve nizaların kaynağı ve sebebi olur. Makam kavgası, çıkar çatışması başlar. Gaflet, gurbet ve gaybetten kurtulup kendisini bulamayan insan, Veliyullah Hazreti Mehdi'nin zuhurunu anlayamaz. Konuştukları, yazdıkları her şey kendisi içindir. Hazreti Mehdi için değildir. Çünkü kendisini unutan, kaybolmuş insan, Hazreti Mehdi'yi nasıl bulabilir ki? Yakın medyaya abone olmayı unutmayın.